Uykudan yorgun ya da kaslarınız tutulmuş olarak mı kalkıyorsunuz?
Yuxum gəlir.
Yahut uyuyamıyor musunuz?
Aa, yuxum gəlir.
Yatakta debelenip duruyor musunuz?
Yuxum gəlir.
Bunun birçok nedeni olabilir. Şimdi bu sorunun çözümlerinden birisi olan uyku öncesi rahatlatıcı egzersizlerden bahsedeceğim. Uyku öncesi egzersiz mi? İyi de biz uyuyamıyorduk yani egzersiz dediğin sabah yapılır. Ben şimdi egzersiz falan yaparsam uykum kaçar. Şimdi hem uykum kaçmasın, hem rahatlayayım, hem de uykuya hızlı dalayım diyorsan şimdi göstereceğimiz hareketleri iyice odaklanın. Bu hareketleri hakikaten kısa ve öz, en optimal şekilde seçtik. Hem uykumuzu kaçırmayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Her hareketi altı saniye ile on saniye arası yapmamız yeterli. Ben ortalamaya tutarak sekiz saniye yapacağım her bir hareketi. Siz de bana katılabilirsiniz. Öncelikle bilekler. Sonra uzatıyoruz. Sonra yukarı. Sola. Diğer tarafa. Yeterli. Şimdi bir de arka kol. Diğer kolda yapalım. Tamamdır. Omuzlara geçelim. Omuzların ikisini de yukarı doğru kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Şimdi göğüs öne doğru çıkartıyoruz. Tamamdır. Beli rahatlatalım biraz. Diğer tarafa. Şimdi vücudumuzun en fazla kas kütlesi olan bacak. Bir tanesini bacak bacak üstü atıp çekiyoruz ve şu bölgeyi rahatlatıyoruz. sekiz saniye yaptıktan sonra diğer bacağa geçiyoruz. Tamamdır. Şimdi diğerini bunun üzerine atıp buna biraz baskı uygulayıp şu bölgeye Dörder tekrar yapıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye yatırıyoruz. Tekrar. bir, iki, üç, dört. Bu kadar yeter. Fark ettiğiniz üzere hareketler gayet kısa. Şimdi bu hareketleri neye göre seçtik? Bin bir türlü egzersiz var. Hatta daha da yararlı egzersizler var. Ama burada bizim maksadımız vücut geliştirmek vesaire değil. Vücudu rahatlatmak, uykuya hazırlamak. Bu egzersizlerdeki en büyük ortak özellik düşük nabızda yapılmış olması. Yaptığımız hareketin hiçbiri nabzı böyle aman aman yükseltmiyor. Çünkü nabzımızın yüksek olması demek uyumaya hazırlanan vücudu tekrar uyandırmaya çalışmak olur. Düşük nabızlı hareketleri seçerek uy- uykumuzun kaçmasını engelliyor. Hareketler gayet kısa. Böylelikle gözümüz korkmuyor. Yani her zaman yapmaya kendimizi, beynimizi teşvik edebiliyoruz. Hareketler çok fazla değil ki sayı olarak az. Çünkü az sayıdaki egzersizi, hareketi aklımıza daha kolay tutarız. Böylelikle zihnimizi de yormamış oluruz. Ve az önce dediğim gibi gözümüzü korkutmadan tık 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 yapıp Yatarız. Hepsinden ziyade uyku için sessiz bir ortam lazım. Belki evde bir başkası var, belki eşiniz var. Sizin bu hareketleri sessizce yapmanız onu da rahatsız etmeyecektir. Fark ettiyseniz ben bu hareketleri oturarak yaptım. Yani bir yere yatayım, yatağa yatayım, kalkayım araya çıkayım ya da bana geniş bir alan lazım. Öyle hareketler seçin, böyle bir şey yapmadım. Bakın hiç yerimden kıpırdamadan güzel güzel yaptım ben bu hareketleri. Böylelikle bunu benim gibi ya sandalyede yapabilirsiniz ya yatağınızın köşesine oturup yapabilirsiniz. Velhasıl hareketlerin hepsi gayet optimal ve amaca yönelik bunlar. Amacımız ne? Uykuya bir an evvel rahat bir şekilde hazırlanmak. Çünkü bilhassa eklemlerimizde sıvılar var. Sıvıların akışkanlığı azaldıkça ağrılara, sızılara davetiye çıkarıyoruz. Kasları germezsek, esnetmezsek sabah kaslarımız tutulmuş bir şekilde kalkabiliriz. Neyse, ben sizi fazla tutmayayım. Size de iyi geceler dileyim. Hafiften de rahatladım ben biraz. Bu videoyu da muhtemelen çekip yarın sabah montajını yapar. Size öyle yayınlıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.
Yuxum gəlir. Yuxum gəlir. Yuxum gəlir.